Bir köprünün üstünden Perfidia bir göçmen tutuklama merkezini gözetler. Ardından buluşur devrimci grubun diğer üyeleriyle.
French 75 foot in.
Tutuklu göçmenleri kurtarmak için bir plan yapmak üzere. Akşam saatlerinde isyancılar kapıdaki gardiyanı yakalamak için dikkatlice etrafta süzülür. Kapıda. Sonra çitte açtıkları bir delikten içeri sızarlar ve askerleri uyandırıp rehin alırlar. Grup göçmenleri ararken Perfidia ana ofise yönelir ve yüzbaşı Steven'ı silah zoruyla tutar. Ona grubunun inandığı idealleri anlatır. Ama Steven sadece onun ne kadar çekici olduğunu düşünür. Bunu fark eden Perfidia onu küçük düşürmeye karar verir. Onu pantolonunda sertleşmeye zorlayarak ve bunu saklamadan yürümesini ister. Kapıya isyancıların kamyonu gelir ve tüm göçmenler kurtarılır. Pate telsizden hazır oldukları söylenir. Böylece bölgede bir sürü havai fişek yakar. Bunlar dikkat dağıtıcı görevi görür. Böylece kaçabilirler. Tüm askerler kapının arkasına kilitlenir ve Steven, Perfidia'ya yakında görüşeceklerini söyler. Ayrılmadan önce, Pat askerlere bir sis bombası atar. Onları faşist bir rejimi destekledikleri için eleştirir ve bir devrim talep eder. İsyancılar daha sonra arabalarıyla oradan ayrılır ve Pat ile Perfidia öpüşmeye başlar. Zaferlerini kutlarlar. Silahlarını havaya ateşleyerek.
OGC Denbury.
Perfidia ve Pat bir ilişki içindedir. Pat patlayıcı yapar ve Perfidia arar herhangi bir politikacıyı. İnsan haklarına aykırı yasalara kim oy veriyor? İsyancılar hükümet binalarını havaya uçurmaya başlıyor. Bankaları ve hatta elektrik şebekesini. Bu da şehri karanlıkta bırakıyor. Günler geçtikçe Steven saldırıların izini sürmeye çalışıyor ve isyancıların eylemlerini uzaktan izliyor. Bu sayede Perfidia'nın vücuduna bakabiliyor ve kendi eliyle yaramazlık yapıyor. Bir gün Steven Pat ve Perfidia'nın çıktığını fark ediyor ve korkunç derecede kıskanıyor. Bir süre sonra Perfidia ve başka bir isyancı bir adliye binasına sızmayı başarıyor ve tuvalete gidiyorlar. Tavana bomba saklamak için. Ne yazık ki Perfidia Steven tarafından suçüstü yakalanıyor ve ona bir anlaşma teklif ediyor. O şeyleri patlatmaya devam etmesine izin verecek, eğer onunla belirli bir adreste buluşursa. Akşam ilerleyen saatlerde ikili bir motelde buluşuyor ve Perfidia Steven ile yaramazlık yapıyor. Kendi güvenliğini satın almak için birkaç ay sonra. Perfidia isyancı faaliyetlerine devam ediyor. Sanki kocaman bir hamile karnı yokmuş gibi. Ailesi ve Pat çocuğun güvenliği konusunda endişeleniyor. Bebek nihayet doğduğunda Perfidia doğum sonrası depresyonu yaşıyor ve bebekle pek vakit geçirmiyor. Pat ona kendisiyle ve çocukla yerleşmesi için yalvarıyor. Ama Perfidia dava uğruna savaşmaya devam etmek istiyor ve Pat süpermarkete gittiğinde onları terk ediyor.
Bebek için birkaç şey almak üzere ona Steven yaklaşıyor. Ona kızı hakkında bazı sorular soruyor. Pat cevap veriyor. Çünkü bunun sadece dostça bir sohbet olduğunu düşünüyor. Ama Steven onu ürkütüyor. Siyah kadınları sevdiğini söylediğinde, bir sabah isyancılar bankayı soymak için içeri dalıyor. Bir güvenlik görevlisi karşı koymaya çalışıyor ve Perfidia onu vurarak indiriyor. Alarm çaldığında, asilerin arabalarıyla kaçmaktan başka seçeneği kalmaz. Şehirde bir kovalamaca başlar ve asi arabaları, diğer araçları yoldan iterek, trafiğe takılmaktan kaçınır. Kısa süre sonra iki arabada kaza yapar ve asiler yaya olarak kaçmaya devam etmek zorunda kalır. Maalesef, polis hızla Perfidia'yı köşeye sıkıştırır ve tutuklar. Daha sonra onu Steven ziyaret eder. Ona kendisini serbest bırakabileceğini açıklar.
Aga French 75 foot in N.
Önemli üyelerinin yerini paylaşırsa, Perfidia'nın tutuklandığını duyduktan sonra, Pat saklanmaya hazırlanır. Asi arkadaşı Howard yarattığı bir cihazı verir. Aynı cihaza sahip, diğer insanlara tepki veren. Pat bunu güvenebileceği kişileri bulmak için kullanabilir. Howard ayrıca Pat'e gizli konuşmalar için kullanabilecekleri çok karmaşık bir kod öğretir ve ona sahte evraklar ayarlar. Böylece o ve kızı yeni kimliklere sahip olabilir. Pat yeni bir şehre kaçarken, Profidia tanık koruma programına alınır. Profidia'nın sağladığı tüm bilgileri kullanarak, Steven isyancıların çoğunu tutuklamak için avlar ve hatta kaçmaya çalışan birkaç kişiyi öldürür. Sonunda organizasyon dağıtılır ve Steven başarısından dolayı bir ödül alır. Büyük haberi getirmek için Profidia'yı ziyaret etmeye çalıştığında evden kaçtığını öğrenir. Artık Profidia Meksika'da saklanmaktadır. 16 yıl sonra Pat'in kızı bir gençtir. Boş zamanlarında sahte isim Villa'yı kullanarak Sergio adlı bir eğitmenden dövüş sanatları öğrenir. Pat sürekli paranoyaktır ve zamanının çoğunu marijane içerek geçirir. Ama en azından veli öğretmen konferanslarına katılır. Bu sırada Steven hala göçmen tutuklama merkezlerinde çalışmaktadır. Ve bir gün çok özel bir davet alır. Bir otele gider ve beyaz üstünlükçü bir grubun üyeleriyle tanışır. Bu grup Noel Maceracıları Kulübü olarak adlandırılmaktadır. Steven uzun süredir bu kulübe katılmaya çalışmaktadır. Ona bir sürü soru sorarlar. Buna ırklar arası bir ilişki yaşayıp yaşamadığı da dahildir. Ve o da hayır cevabını verir. Kulüp, Steven'ın profilini analiz etme sözü verir ve kendilerine katılıp katılamayacağını ona bildireceklerdir. Bu arada, Howard isyancı olarak hala gizli işler yapmaktadır. Radyo aracılığıyla eylem çağrılarını göndermek gibi. Bir gün ödül avcısı Avanti tarafından yakalanır ve Avanti onu arabasıyla götürür. Mahalledeki çocuklar bunu görür ve Howard'ın evine koşarlar. Telsiz ekipmanını kullanmak için şifreli bir mesaj gönderirler.
Howard'ın yakalandığını duyuran. Daha sonra Howard askeri bir tesise götürülür ve bir asker kız kardeşini öldürmekle tehdit eder. Eğer işbirliği yapmazsa. Bunun üzerine Howard diğer isyancıları nerede bulabileceklerini söyler. Bu bilgi Steven'a iletilir ve o da sahte bir görev düzenler. Böylece askerleri Pat ve Willis Town'a baskın yapabilir. Evde Willa ve Pat tartışmaya başlarlar. Çünkü Pat çok fazla sigara içmeye devam etmektedir ve Willa sürekli ona bebek bakıcılığı yapıyormuş gibi hisseder. Okul balosuna gitmeden hemen önce Pat onu Howard'ın cihazlarından birini almaya zorlar. Ayrıca Willa'yı almaya gelen sınıf arkadaşını da tehdit eder. Çünkü paranoyası herkesi potansiyel bir düşman olarak görmesine neden olmaktadır. Daha sonra okulda Willa tuvalete gider ve cihazın bip sesini duyar. Arkasını döndüğünde Deandra'yı bulur. Gizli kodu kim söylüyor? Pat'in isyancı arkadaşlarından biri olduğunu doğrulamak için Deandra bir SOS sinyali olduğunu açıklıyor ve acilen ayrılmaları gerektiğini söylüyor. Dışarı çıkarlarken okulu çevreleyen polisi izliyorlar ve görülmeden önce arabaya koşuyorlar. Deandra Willa'ya Steven hakkında bir şey duyup duymadığını soruyor. Willa ise Pat'in ona anlattığını söylüyor. Steven'ın annesini öldürdüğünü. Görünüşe göre o, Profidia'nın bir kahraman olduğunu düşünüyor. Okul dansı Steven'ın askerleri tarafından kesintiye uğratılıyor. Willa'yı arayan gençler sorgulanıyor ve bir asker Willa'nın numarasını istediğinde arkadaşları açıklıyor. Babasının ona telefon kullanmasına izin vermediğini. Aynı zamanda Pat, kodu isteyen bir isyancıdan çağrı alıyor. Çok sigara içmiş ve hafızası zayıflamış. Ama yoğun bir düşünmenin ardından kodu söylemeyi başarıyor. İsyancı, Howard'ın yakalandığını söylüyor ve Steven'ın Pat'i almaya geldiğini. Willa başarıyla güvenli bir yere götürülmüş. Bu yüzden Pat'in onunla buluşmak için olağan buluşma noktalarından birine gitmesi gerekiyor. Pat yerleri hatırlayamıyor. Ancak isyancıya sormadan önce, askerler eve daldığında telefonu kapatıyor. Pat'i bulamıyorlar. Steven Willa'nın bir fotoğrafını alıp koklarken, askerler gizli tüneli buluyor. Pat'in şu anda kaçmak için kullandığı, içeriye bir sis bombası atıyorlar ve Pat nefes almakta zorlanıyor ama acele ediyor ve bayılmadan önce çıkışa ulaşmayı başarıyor. Daha sonra Pat, isyancı üssünü aramak için bir ankesörlü telefon kullanıyor ama ona herhangi bir bilgi vermeyi reddediyorlar. Çünkü kodun tamamını hatırlamıyor. Askerler bütün günü geçiriyor. Kasabanın her yerindeki evlere ve iş yerlerine baskın yaparak. Pat etrafta gizlice dolaşırken, Sergio karısından bir telefon alır. Göçmenleri götürdükleri konusunda onu uyarır. Bu yüzden sıranın kendilerine geleceğinden korkmaktadır. Tam o anda Pat yardım istemek için gelir. Bunun üzerine Sergio onu evine götürmeyi kabul eder. Yolculuk sırasında Pat, Sergio'ya French 75 ve Willa'nın durumunu anlatır. Sergio, Pat'e onu aramasını söyler ve fark eder. Pat'in, Willa'nın gizli bir telefonunun olduğundan haberi olmadığını, tüm bu süre boyunca ne yazık ki Sergio'nun da numarasının olmadığını. Çok geçmeden yerel halk sokakta protesto yapmaya başlar. Çünkü kasabalarında asker istememektedirler.
Bir protestocu Molotov kokteyli atar.
Bu da sokağın ortasında bir yangın başlatır ve bir polis kalabalığa birkaç el ateş eder. Askerler kalkanlarıyla ilerlemeye başlamadan önce, Sergio bazı kaykaycılarla konuşur ve onlardan kalan tüm göçmenlere söylemelerini ister. Her zamanki kiliselerinde saklanmalarını. Daha sonra, ikili, Sergio'nun karısının sahip olduğu dükkana gider. Ki bu dükkanın üst katında gizli bir oda vardır. Yasadışı göçmenlerin saklanmasına izin verdikleri yerdir. Sergio herkesi uzaklaştırır. Pat'i dairesine götürmeden önce, burada tüm nakit parasını ve silahlarını toplamaya başlar. Pat isyancıları tekrar arar. Ancak kod olmadan hala ona hiçbir şey söylemezler. Öfkeli Pat, operatöre söylenmeye ve hakaret etmeye başlar. Ve nihayetinde farklı bir kod söyler. Bu da bir süpervizörle konuşmasına olanak tanır. Bu adam onun eski bir arkadaşıdır ve ona kişisel bir soru sorar. Pat'in cevaplamayı başardığı, kimliğini nihayet doğrulamak için, şimdi ona villayı bulması için koordinatları verirler. Bu sırada Sergio ve karısı, tüm göçmenleri gizli bir tünele yönlendirir. Böylece kaçabilirler. Askerler dükkana ulaşır ve kepengi zorla açar. İçeri girebilmek için Sergio Pat'e bir silah verir ve B'den ister. Pat'i şehir dışına çıkarmasını. Ardından Sergio göçmenlerle birlikte ayrılır. Askerler yukarı kata ilerlerken Pat ve BJ çatıdan kaçar.
Poli Caracolinda.
Bir asker villanın arkadaşlarını hapse atmakla tehdit eder. Böylece sonunda ona villanın gizli numarasını verirler. Villanın telefonu çalar. Ve Villa bunu ondan sakladığı için Deandre öfkelenir. Deandra hemen telefonu pencereden dışarı fırlatır. Ve telefon kırılır. Bu Steven'ın yine de onu takip etmesi için yeterli süredir. Şehirde Pat BJ ve arkadaşlarını takip eder. Mümkün olduğunca hızlı çatılardan atlarken, ne yazık ki Pat ayağa kayar ve düşer. Polisin onu hızla şoklayıp tutuklamasına olanak tanır. BJ Sergio'yu arayarak ne olduğunu anlatır ve silahın kendisinde olduğunu doğrular. O gece, Deandra villayı korumak için bir manastıra bırakır. Ayrıca rahibelerden ister. Ona Perfidia hakkındaki gerçeği söylememelerini. Ertesi sabah, Noel Maceraları Kulübü liderleri toplanıp tartışır. Steven hakkında bir rapor aldıklarını, onun melez bir çocuğu olduğunu söyleyen, bu yüzden hareketlerini takip ettiklerini ve şehirdeki mevcut baskınların, Steven'ın kızını aramasını örtbas etmek olduğunu düşündüklerini, ayrıca Perfidia'nın dosyasına bakarlar ve en son Küba'da dolaşırken görüldüğünü öğrenirler. Ya da Cezayir'de. Grup Steven'ın çocuğu ortadan kaldırmasını istemez. Organizasyonu kandırmak için bu yüzden. Ondan polis karakolundaki karmaşayı temizlemesini isterler. Pat, bir bağımlı gibi davranıyor. Kendi adını bile bilmeyen, onu inceleme için hastaneye götürüyorlar. Ve bir hemşire ona Pat diye sesleniyor. Böylece onun sorularının şifreli olduğunu anlıyor. Ona şeker hastası olup olmadığını sorduğunda ve dünden beri insülinini almadığını eklediğinde, Pat evet diyor ve özel bir odaya alınıyor. Hemşire kelepçelerini çözüyor ve ona kaçış yolunu söylüyor. Pat hızla hastaneden sıvışıyor. Bu sırada Sergio onu alıyor. Bu arada Steven, son konuma yakın bir dükkan sahibini sorguluyor. Villanın telefonunun son konumuna yakın.
Adam ona gördüğü arabayı anlatıyor. Gecenin bir yarısı tepelere doğru giden ve o tepelerde bulunan manastırdan bahsediyor.
Manastrda.
Villa dövüş ve ateşli silah sanatlarında eğitiliyor. Rahibelerin annesine sıçan dediğini duyuyor ve Deandra'ya gerçeği soruyor. Bunun üzerine Deandra, Perfidia'nın onlara ihanet ettiğini doğruluyor.
Anidan.
Deandra bir ses duyuyor ve araştırmak için dışarı çıkıyor. Ama artık çok geç. Askerler içeri dalıp herkesi tutukluyor. Villa, Steven'ın yanına götürülüyor. Steven hem onun ağzından hem de kendisininkinden DNA örneği alıyor. Örnekleri bir makineye koyuyor ve açıklıyor ki, eğer sonuçlar negatif çıkarsa, onu serbest bırakacak, aksi takdirde başı belaya girecek. Villa, Pat'in babası olduğunu söylüyor. Test sonuçları ne olursa olsun ve alaycı yorumlarla Steven'ı kışkırtmaya devam ediyor. Bu da Steven'ın sinirlenip ona bağırmasına neden oluyor. Makine daha sonra testi bitiriyor ve Villa'nın Steven'ın kızı olduğunu doğruluyor. Yolda Sergio ve Pat, polis tarafından görülüyor ve bir kovalamaca başlıyor. Sergio, Pat'e silahı veriyor ve arabayı yavaşlatıyor. Böylece Pat dışarı atlayabilir. Ancak Pat bunu yapacak kadar cesur değil. Bu yüzden Sergio, onu düşürmek için ani bir dönüş yapar. Polisler yanından geçerken Pat bir hendeğe saklanır. Sergio'nun arabasını takip etmeye devam etmek için. Ardından Pat bir otoparktan araç çalar ve manastıra doğru yola çıkar. Burada durumu gözlemlemek için yüksek bir yer bulur. Test kanıtlarından kurtulduktan sonra Steven, Villa'yı dışarı sürükler ve arabasına bindirir. Pat uzaktan ateş açar. Ama vuruşlarından hiçbiri isabet etmez ve askerler karşılık verir. Steven hızla uzaklaşırken, çaresiz Pat arabasına geri koşar ve onları takip etmek için olabildiğince hızlı sürer. Kısa süre sonra Howard'ın cihazı çalmaya başlar. Bu da onaylar kızının cihazına yaklaştığını. Birkaç saat sonra Steven, Avani ile buluşur ve ona villadan kurtulması gerektiğini söyler. Onun bir kartelle bağlantılı olduğunu iddia ederek. Ancak Avani çocukları öldürmediğini söyler. Steven parayı iki katına çıkardığında bile reddeder. Sonunda Steven ona ödeme yapar. Villayı bölgedeki aşırı sağcı bir milise götürmesi için. Villa arabadan dışarı sürüklenirken Steven'a tekme atar ve kaçmaya çalışır. Ancak Steven onu hızla yakalar ve Avani'nin arabasına koyar. Bu sırada polisler Sergio'yu durdurmayı başarır. O da sarhoş taklidi yapar. Ona daha önce arabadan ne attığını sorduklarında, yol kenarındaki çöptü der. Steven, başka bir aracın çok yaklaştığını fark eder. Sürücü Tim'dir ve ondan camı indirmesini ister. Steven bunu yaptığında, Tim hızla onu başından vurur ve Steven'ın arabası saniyeler sonra kaza yapar. Pat gelir ve kazayı görünce dehşete düşer. Yok edilen aracı kontrol etmek için acele eder ve sadece Steven'ın cesedini bulunca rahatlar.
Miliusund.
Avonti, Willa'yı bırakır ve ayrılmaya hazırlanır. Ancak yerel askerlerin ürkütücü davranışlarını fark eder. Ve bu hiç hoşuna gitmez. Bu yüzden geri dönüp Willa'nın kelepçesini açar.
Willa derhal oradan kaçar.
Avanti ise tüm muhafızları vurmaya başlar. Ardından Willa, bir silah çalmak için Avanti'nin arabasına biner. Binaya geri dönmeden hemen önce tüm askerler ölmüştür ve Avanti de aynı şekildedir. Bu yüzden anahtarlarını alır ve onun arabasıyla oradan ayrılır. Willa yola ulaştığında onu takip eden başka bir araç fark eder. Bu, onu da öldürmek isteyen Tim'dir. Willa aniden arabayı durdurur ve saklanmak için koşar. Arabayı yolun ortasında bırakarak. Tim çok hızlı kullanmaktadır ve güneş ışığı gözünü almaktadır. Bu yüzden arabasını zamanında durduramaz ve doğrudan Willa'nın aracına çarpar. Tim dışarı çıktığında Willa şunu söyler.
Asi kodu.
Ve Tim'in ne cevap vereceğini bilemediği açıktır. Bu yüzden Willa o anda onu vurup devirir. Yakınlarda başka bir araba durur ve Willa bunun babası olduğunu fark eder. Panikler ve kodu söyler. Pat ise iyi olduğunu temin ederek cevap verir. Willa ona doğru koşar. Kucaklaşarak yeniden bir araya gelirler ve Pat'in arabasıyla ayrılırlar. Bu arada Steven'ın sadece ölü taklidi yaptığı ortaya çıkar ve şimdi yüzü şekli bozulmuş bir halde ayrılmaktadır. Steven bir sonraki buluşmasında Noel Maceracıları Kulübü'nün liderleriyle görüşür. Ona Perfidia'yı sorarlar. Steven, Perfidia'nın onu uyuşturduğunu ve ondan faydalandığını iddia eder. Bunun üzerine liderler onun kulübe katılmasına izin verirler. Yeni ofisine götürülür ve yerleşir. Fakat bu aslında bir tuzaktır. Odaya ölümcül bir gaz salınır ve Steven saniyeler içinde ölür. Ardından koruyucu giysiler içindeki iki adam cesedi yakmak için alıp götürür. Bu esnada Pat, Willa'ya Perfidia'nın ona bir mektup gönderdiğini söyler. Ama mektubu ona vermemiştir. Çünkü onu ailesinin tehlikeli geçmişinden korumak istemiştir. Pat mektubu şimdi Willa'ya verir. Ve Willa hemen mektubu okur. Opidia ortadan kaybolduğu için özür diler. Ve her gün Willa'yı düşündüğünü söyler. Willa'nın büyüyüp dünyayı değiştirmesini umut eder. Ve belki o zaman nihayet buluşabilirler. Willa babasına sarılır. Bunu almasına izin verdiği için teşekkür eder. Daha sonra Pat nihayet kendisine ve Willa'ya telefon alır. Radyodan isyancıların olaylarını takip ederler. Ve Willa da protestolara katılmaya başlar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece buna benzer daha fazla video izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.